Merhaba sevgili dostlar, ben astrolog Sibel Tahtakıran. Astrolojinin rehberliğinde yepyeni bir aya birlikte adım atıyoruz. Ağustos ayı hem bireysel hem de kolektif düzeyde güçlü gökyüzü olaylarına sahne olacak. Geri hareketler, dolunaylar, yeni aylar derken hayatımızda pek çok konunun aslında yön değiştirdiğini fark edeceğiz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, arkanıza şöyle bir yaslanın. Çünkü bu videoda burcunuza özel detaylı Ağustos yorumlarını konuşacağız. Sizin nelerin beklediğini, hangi alanlarda desteklenip nerelerde dikkatli olmanız gerektiğini hep birlikte keşfediyor olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Sevgili Aslan Burcu, Ağustos 2025 sizin için hem güçlü bir başlangıç dönemi hem de gelecek hedeflerinizi yeniden yapılandıracağınız önemli bir ay olabilir. Bu ay gökyüzünde çok nadir görülen, hatta en son benzeri 1800'lü yıllarda yaşanan bir gezegen hizalanması gerçekleşiyor. Şimdi dört büyük dış gezegen Uranüs, Plüton, Neptün ve Satürn birbirleriyle böyle tam bir uyum içinde hareket ediyor olacaklar. Bu büyük göksel enerji destekle özellikle İkizler Burcu'na yeni geçen Uranüs'te yönelmiş durumda. Uranüs zaten değişim, devrim, özgürlük, teknolojik ve yeniliklerle ilişkili. İkizler Burcu'ndaki bu yeni pozisyonuyla bu Uranüs sizin haritanızda 11. evinizi etkiliyor olacak. 11. ev nedir ki zaten? Hayaller, gelecek hedefleri, sosyal gruplar ve arkadaşlarla ilgili ev alanı. Uranüs'ün işte bu alana gelişiyle birlikte önümüzdeki 7 yıl boyunca yaşam amacınızda ciddi değişiklikler gerçekten olabilir. Yeni projeler, dijital platformlar, sosyal medya, topluluk çalışmaları ve sıra dışı kişilerle bağlantılar bu süreçte sizin için çok önemli hale gelecek sevgili aslanlar ve bu ay tüm bu devrimsel enerjinin ilk kıvılcımlarını fark etmeye başlayabilirsiniz. Ani farkındalıklar yaşanabilir. Uzun süredir kurduğunuz bir hayalin artık gerçekleşme ihtimalini çok net hissedebilirsiniz. Ayın ilk 3 haftasında Güneş zaten burcunuzda ilerliyor olacak. Her yıl olduğu gibi Güneş'in Aslan Burcu'ndaki bu geçişi sizin için bir yenilenme, bir enerji tazelenmesi, kişisel bir parlama dönemi aslında anlamına geliyor. Güneş sizin doğum gününüzde temsil ediyor tabii ki. Yani bu dönem kendinizde biraz odaklanmanız, yeni kararlar almanız, hayata kendi ışığınızla aslında yön vermeniz için harika bir zaman dilimi. Tabii Güneş'in burcunuzda olması size doğal bir çekicilik veriyor, lider gücü veriyor, dışa dönüklük kazandırıyor. Merkür de Haziran sonunda zaten Aslan Burcu'na geçti ve 17 Temmuz'da da retroya başladı ve bu retro hareket 10 Ağustos'a kadar sürecek zaten. Merkür sizin birinci evinizdeyken böyle düşünce tarzınızı, ifade biçiminizi, dış dünyayla iletişiminizi çok önemli hale getirir. Ancak bu dönemde kararlarınızda acele etmemek, düşüncelerinizi böyle yeniden değerlendirmek son derece önemli olacak. Konuşmaları retro sonrasına bırakmak sizin için çok akıllıca olacaktır. İş konuşmaları özellikle 10 Ağustos'tan itibaren Merkür artık düz harekete geçtiğinde böyle düşünceleriniz çünkü daha bir netleşecek, iletişiminiz daha akıcı hale gelecek. Merkür 2 Eylül'e kadar zaten burcunuzda kalmaya devam edecek ve bu size yeni başlangıçlar için güçlü zihinsel enerji zaten sunacak. Şimdi Venüs 30 Temmuz'dan 25 Ağustos'a kadar Yengeç Burcu'nda, yani sizin haritanızda 12. evinizde ilerleyecek. Bu da ilişkilerde biraz böyle içe çekilme yapabilir, yalnız kalmak isteği yapabilir, özel böyle bağlara odaklanma ve geçmiş aşklara duyulan özlem gibi temaları gündeme getirebilir. Aynı zamanda burada bulunan bir Jüpiter de var biliyorsunuz. Bu duygusal hassasiyeti de arttırır Jüpiter'in de burada olması. Aynı zamanda yine ruhsal şifa ve manevi bağlantılar için de çok güçlü fırsatlar sunar. Bu dönemde böyle kalabalık sosyal ortamlardan çok daha izole, daha sessiz, daha ruhsal derinliği olan kişilerle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Venüs 25 Ağustos'ta Aslan Burcu'na geçtikten sonra sosyal hayatınız daha bir canlanacak. Dikkat çekme, ilişkilerde daha görünür olma dönemi başlayacak sizin için. 6 Ağustos'ta da Mars Terazi Burcu'na geçerek sizin 3. evinizde yerleşiyor olacak ve burada 21 Eylül'e kadar kalacak. Bu ev seyahatler, iletişim, yakın çevre, eğitim ve zihinsel aktivitelerle ilgili. Mars burada hareketliliği zaten arttırabilir. Kısa seyahatler yapabilir, eğitimlere katılabilir ya da kendinizi daha net ifade etmek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda bu dönemde yeni beceriler öğrenme, sosyal medya projelerine yönelme ya da yazılı sözlü sunumlar yapma enerjisi de artacaktır. 22 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiyor ve sizin doğum haritanızda ikinci evinizde, yani para, gelir, maddi kaynaklar ve özdeğer alanınızı aydınlatıyor olacak ve ayın son haftasıyla birlikte artık daha çok ekonomik konulara odaklanabileceksiniz. Yeni iş teklifleri alabilirsiniz, freelance işler düşünebilirsiniz. Sahip olduklarınızı nasıl aslında değerlendirebileceğinizi bir nevi sorgulayabileceğiniz bir ay. Özellikle 25 Ağustos ve sonrası Venüs'ün de tabii ki Aslan'a geçmesiyle kendinize olan güveniniz daha da bir artacak. Hem sosyal hem maddi konularda önemli fırsatlarla karşılaşacaksınız. Uzun vadeli etkiler açısından tabii ki baktığımızda Plüton Kova burcuna geçti biliyorsunuz ve sizin tabii ki 7. evinizde yer alıyor. Bu da ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik alanında büyük bir dönüşüm sürecinin aslında başladığını tabii ki gösteriyor. Bu süreçte bazı ilişkiler böyle bitişe giderken bazıları da daha derin, daha güçlü bağlarla yeniden aslında yapılandırılabilir. Özellikle evlilik, iş ortaklığı ya da uzun süreli böyle bağlarınızla ilgili önemli kararlar işte bu dönemde gündeme gelebilir sevgili aslanlar.
Neptün ve Satürn de şu an Koç burcunda ve sizin haritanızda 9. evi etkiliyor. 9. ev yüksek öğrenim, yurt dışı bağlantılar, vizyon, inançlar ve yaşam felsefelerinizle ilgilidir. Neptün burada böyle hayallerinizi şekillendirirken Satürn de bu hayalleri somutlaştırmak için gerekli disiplini ve yapıyı getiriyor olacak. Bu dönemde gerçekten yüksek lisans, doktora, yurt dışı taşınma, yayıncılık, medya ya da dijital pazarlama gibi alanlarda hedef belirlemek ve buna göre hareket etmek sizin için çok faydalı olabilir sevgili aslanlar. Sonuç olarak şöyle toparlamam gerekirse Ağustos 2025 sizin için kişisel bir uyanış ve toplumsal hedefler açısından yeni bir vizyon oluşturma ayı olacak. Güneş burcunuzdayken zaten parlıyor olacak. Merkür'le fikirlerinizi şöyle bir toparlayacaksınız. Mars'la da harekete kazanacaksınız. Uranüs'le de sosyal çevrenizi dönüştürüyor. Plüton'la da ilişkilerinizi yeniden yapılandırıyor olacaksınız. Bu dönemi lütfen iyi değerlendirin. Çünkü gökyüzü size yeni bir kimliğe, yeni bir çevreye ve geleceğe giden yolda aslında son derece destekliyor sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.